Herkese merhabalar arkadaşlar. Avrupa'da ve ülkemizde de çok sevilen Volkswagen'in T-Roc modeli yepyeni haliyle karşımıza çıktı. Özellikle boyutlardaki büyüme ve tasarımdaki ciddi değişimle beraber T-Roc yeni haliyle bence çok daha dinamik bir görüntüye kavuşmuş durumda. Gelin isterseniz hep beraber bu aracın detaylarına çok daha yakından bir bakalım. Bu arada yeni T-Roc'la alakalı sizlerin de yorumlarını aşağıya muhakkak bekliyorum. İçeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olmanız da bizler açısından çok ama çok kıymetli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T-Roc şu anda R-Line kostümüyle bizlerle test araçları R-Line donanım seviyesinde ve bu şekilde bu otomobili aldığınızda arkadaşlar biraz daha sportif bir karakteri var. Özellikle şu sarı renge ben bayıldım. Otomobil Dünyamın logosu biliyorsunuz bu renk zaten. Bu renk hangi otomobilde olursa olsun zaten hoşuma gidiyor ve bence yeni T-Roc'da acayip yakışmış durumda. Volkswagen'in bu yeni tasarım diline açıkçası kendi adıma çok fazla ben alışamadım bu ön yüzdeki bu tasarım diline. T-Roc'a nispeten yakışmış. Özellikle bu pakette şu iki farı bağlayan görmüş olduğunuz bu ışık kemeri de ön tarafına aracın daha fazla bir özgüven ve gece sürüşlerinde de biraz daha farkındalık katmış durumda. Ve yine bu R-Line kostümüyle bu otomobili aldığınızda da hem daha dinamik hem de SUV havasını da daha fazla ön plana çıkartan bir tampon tasarımı bizlerle oluyor. Oldukça büyük bir, bakın şöyle önden bakıyorsunuz, ağzı var yeni T-Roc'un. Bu noktası hakikaten dikkat çekici. Hazır buradayken şu kaputu bir açalım. Size hızlıca bir motor göstereyim. Gelin şimdi bir de kaputun altına bakalım. Bu arada hakikaten yıl olmuş 2026. Şu nesille beraber bence amortisörlü bir kaput kullanılmalıydı arkadaşlar. Şimdi aracın boyutlarındaki büyümeyi aslında burada da çok net gördüğümüz bir detay var. Bakın motor bayağı bildiğin bu 1.5 TSI Unit'i Volkswagen grubunun birçok modelinden tanıyoruz ama bayağı bildiğin aşağıda kalmış. Aracın genel formunu da arkadaşlar biraz yükseltmişler. Biraz daha heybetli. Biliyorsunuz yani SUV'lar böyle görünmek istiyor. Böyle görünmesi gerekiyor. Çünkü bunu seviyor SUV kullanıcı kitlesi de. Biraz yukarıdan bakayım. Şehre şöyle etrafa bakayım. Bu hissiyatı da verebilmek adına hakikaten boyutlardaki o değişimi çok net hissettiğiniz bir nokta. Motor bayağı aşağıda. Aracın genel formu yükselmiş. Makineyi biliyorsunuz 1.5 TSI 150 beygir gücünde 250 Nm torka sahip ve DSG tipi bir şanzımanla kombine olmuş durumda. Şimdi aracın profiline bir bakalım. Profilde neler değişmiş onu görelim arkadaşlar. Bu arada yine Volkswagen'in IQ.LIGHT dediği far aydınlatması da yeni T-Roc'da kullanılmış. Gece sürüşlerinde de hakikaten biraz daha iyi bir aydınlatma performansına sahip. Bu modelde kullanamadık ama önceki modellerde bu anlamda hani memnun edebilmişti. R-Line kostümüyle gelen bu yeni jant tasarımı bence T-Roc'a acayip yakışmış arkadaşlar. 19 inç ebatlarında 225'e 5 R19 zaten böyle bilindik bir ölçü. Bence çok yakışmış. Profilden baktığımızda da önceki nesle biraz daha böyle yaklaştığını görüyoruz. Özellikle C sütunu bir önceki nesille birebir aynı tasarıma sahip olduğu için bunun bir T-Roc olduğunu çok net bir şekilde bizlere hissettirebiliyor. Önden ziyade arka tasarımı da yine bu aracın bir T-Roc olduğunu bize arkadaşlar hissettirebiliyor. Arka tasarım önceki nesli biraz daha fazla anımsatan bir tarza ve görüntüye sahip ama R-Line kostümü görüyorsunuz siz de. Direkt buradan hani önlü arkalı bile koydum. Ön yüzünde daha belirgin, arka taraf diğer paketlerle, style paketle daha fazla benzeyen bir tasarıma sahip. Şurada şöyle alt tarafta hani egzoz çıkışına da yer verme gereği duymamışlar. Ama burası da fena durmuyor. O SUV genlerini de hissettiren bir tasarımın bizlerle olduğunu söyleyebiliriz. Oldukça büyük bir bagaj kapağı kullanmışlar. Elektrikli gördüğünüz gibi. Ama asıl şaşırtan nokta beni hacim. Hakikaten bu açıdan araç beklentileri karşılayabiliyor arkadaşlar. Şöyle bavulu bir kaydıralım. Pandizotun altında da gördüğünüz gibi 80 km hızı sağlayan bir stepneye yer verilmiş. Yani sabitlemek istediğiniz eşyaları koyabileceğiniz noktalar yer alıyor. Bu şekilde arka koltukları içeriden yatırdığımızda gördüğünüz üzere çok daha geniş bir hacim bizlerle oluyor. Şu alttaki bir pandizotumuz daha var bu arada. Bunu şöyle üste aldığımızda burada düz bir yükleme eşiği bizlerle oluyor arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz bir de T-Roc'un arka hacmine bakalım. Evet, büyüyen boyutlar neticesinde yaşam alanı biraz daha iyileşmiş arkadaşlar. Ama arka hacim benim gibi 1.86 boyunda olan biri için hala gördüğünüz gibi biraz kısıtlı. Kafa da değiyor, dizler de değiyor. Yani bu açıdan zaten B plus aslında geçiyor. C segmentine yakın ölçüleri var. Özellikle arkadaki hacmin biraz daha iyi olmasını isterdim. Arkadaki için şöyle bir havalandırma ve iki farklı Type-C girişine de yer verildiğini görüyoruz. Bir de şöyle bir kolçağımız yer alıyor. Bunun da içerisinde gördüğünüz gibi bardaklar yer alıyor. Şimdi gelin isterseniz bir de yeni T-Roc'un ön tarafına bakalım. Şimdi gelin bir de T-Roc'un içerisine bakalım arkadaşlar. Bahsettiğim gibi bu otomobil artık yeni Passat ve yeni Tiguan'la aynı altyapıyı paylaşıyor. Bunun da etkisini hakikaten içeride çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Artık biraz daha kaliteli ve iyi hissettiren bir T-Roc bizlerle arkadaşlar ve bahsettiğim gibi boyutları da biraz daha büyüdüğü için içerideki yaşam alanının daha ferahlaştığını özellikle ön tarafta daha fazla hissediyorsunuz bu otomobilde. Zaten konsol mimarisi bakın birebir aynı değil ama ağabeyi Tiguan'a çok çok benziyor. Orada da şöyle ortaya konumlandırılmış oldukça büyük bir multimedya ekranı vardı. Ekran üzerinden otomobille alakalı gördüğünüz gibi birçok zaten ayarlamayı yapabiliyorsunuz. Neredeyse her şey dokunmatik. İklimlendirme ile alakalı bu çok eleştirilmişti özellikle Golf'te.
Bir ara değiştireceğiz dediler ama değiştirmediler. Yani bunu fiziksel yapacaklardı. Yapmadılar. Yine dokunmatik olarak iklimlendirme sistemini yönetebiliyorsunuz ama hakikaten fiziksel olarak şuradan iklimlendirmeyi yönetiyor olsak çok daha güzel olur. Ses açma kapama gördüğünüz gibi dokunmatik ama dokunmatik olmanın yanı sıra şu elimin altındaki joystick vasıtasıyla ses açma kapamayı fiziksel olan bu joystick'te de yapabiliyor olmak çok çok iyi. Çünkü sürüş sırasında hakikaten bu joystick size acayip kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Ekrandaki menüler, grafikler gayet güzel ayarlanmış. Kablosuz olarak telefon bağlantılarınızı da yapabiliyorsunuz. İsterseniz şuradan telefonunuzu kablosuz olarak da şarj edebiliyorsunuz. İki farklı Type-C girişinden de bu işlemi yapabiliyorsunuz. Ve bahsettiğim gibi buradan multimedya ile alakalı ses açma kapama fonksiyonunu yapabilirken şöyle üstüne bastığınızda aracın içerisindeki atmosferi değiştirmenize, bakın görüyorsunuz, atmosferi değiştirmenize yardımcı olacak böyle farklı temalara yer verilmiş durumda. Bunları seçtiğinizde direkt içerisindeki işte renkler bu temaya göre kişiselleşiyor. Ve bu butonun yan tarafından motoru açıp kapatırken sağ tarafındaki bu tuşla da elektronik park frenini aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada oldukça büyük bir eşya gözümüz var gördüğünüz gibi. Burayı farklı farklı türden böyle kişiselleştirebiliyorsunuz. Bardaklık kısmı bakın burada yer alıyor. Ama bunları böyle isterseniz çıkartıp burada çok daha büyük bir alan yakalayabiliyorsunuz. Ya da biraz daha böyle kişiselleştirebiliyorsun. Öne arkaya bunları alabiliyorsun. Yani bu kısımda güzel ayarlanmış. Kolçak tamamen kapalı olmuyor. Şu ön tarafı açık oluyor gördüğünüz gibi. Bunu kapattığımızda. Ama bu da böyle yüksekliği ayarlanabiliyor. Bakalım ileri geri gidebiliyor. Bu da güzel noktalardan birisi. İçerideki kalite segment ihtiyaçlarını karşılayabiliyor arkadaşlar. Özellikle şu malzemeyi çok beğendim ama bu malzemeye yakışmayan böyle kumaş bir malzeme kullanmışlar. Hani burada da bunu kullansalarmış içeride çok çok daha kalite hissiyatı yüksek bir kabin yakalanabilirmiş. Buralar sert plastik. Şöyle bir torpidomuz var. Bunun içi de plastik. Kapı içi gözlerinde yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada enteresan bir kapı açma koluna yer vermiş gördüğünüz gibi. Volkswagen burada yeni T-Roc'da şöyle bir kapı açma kolu yer alıyor. Kapıların kilidini yaptığınız bu buton da acayip büyük tasarlanmış. Buraya konumlandırılmış arkadaşlar. Şu sol taraftan far ayarlamalarını buradan yapabiliyorsunuz. Direksiyon üzerinden otomobille alakalı birçok fonksiyonu yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu View tuşu vasıtasıyla gördüğünüz gibi bu göstergelerin temalarını, farklı fonksiyonları aktif edebiliyorsunuz. Şu anda mesela ben navigasyonu açmak istedim. Direkt navigasyon moduna geçti. Ya da böyle biraz daha performans çağrıştıran güzel bir tema da burada varmış. Şurada şöyle bir vites seçicimiz yer alıyor arkadaşlar. Yani şurada klasik bir vites topuzu yerine bu koldan yapıyor olmak çok daha güzel, çok daha pratik ve burada çok daha geniş bir alan açılmasına sebep olmuş bu durum gördüğünüz gibi. Şöyle geri görüş kamerasının çözünürlüğü ama o dikkatimi çekti. Bence biraz daha iyi olabilirdi. Koltuk ısıtmalar yer alıyor. Bunun yanı sıra direksiyon ısıtma yer alıyor. Bu R-Line pakette bu otomobili aldığınızda arkadaşlar. Sunroof geliyor ki içeriği çok daha ferah kılıyor gördüğünüz gibi. Bu arada açılabiliyordu zaten. Şöyle bir açalım.
Ama bu otomobile yakışmayan tek donanım, yani bu donanım seviyesinde mutlaka olmalıydı dediğimiz şey elektrikli koltuk. Şöyle görüyorsunuz, manuel olarak koltuk ayarlamalarını yeni T-Roc'ta yapmak durumunda kalıyorsunuz. Hani en azından R-Line donanım seviyesinde koltuklar bence elektrikli olmalıydı. Evet arkadaşlar, yeni T-Roc'un dış ve iç tasarım detayları böyleydi. Şimdi gelin isterseniz bir de yola çıkalım. Yolda nasıl hissettiriyor ona çok daha yakından bir bakalım. Ve yeni T-Roc'la yola çıktık arkadaşlar. Bu otomobilde bir kere en baştan şunu söyleyeyim. Beni şaşırtan bir sürüş kalitesinde artış var önceki nesle göre. Bunun da en önemli sebebi ağabeyleri Volkswagen Passat ve Tiguan'la aynı platformu paylaşıyor olma durumu. Hemen hemen benzer bir altyapısı var özetle. Bu da bu aracın sürüş kalitesini bir hayli iyileştirmiş arkadaşlar. Yani önceki nesli kullan, buna geç, bu anlamda bir iyileşme olduğunu bariz bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Çukur ve benzeri geçişleri önceki nesle göre, altını çizeyim, çok daha iyi emebilen bir süspansiyon yapısı var bu otomobilde. Zaten daha çok bu yönüyle biliyorsunuz Volkswagen otomobilleri eleştirilirdi. Biraz sert gelirdi kullanıcılara. Bu anlamda bir iyileştirme yapmaları iyi olmuş. Bu noktası beni şaşırttı. Ha yine süspansiyon sesi falan duymuyor musun? Kesinlikle duyuyorsun. Özellikle test aracımızdaki gibi 19 inçlik ince yanaklı lastiklerle alırsan süspansiyon vuruntusundan ziyade jant vuruntularıyla muhatap olabiliyorsun. Ama biraz daha işte style pakette falan daha böyle kalın yanaklı, daha küçük jantlar var. Onlar da eminim ki konfor da nispeten biraz daha iyi olacaktır. Jant vuruntusu da bundaki kadar kolay duyulmayacaktır. Ama genel anlamda baktığımızda hakikaten bu gibi yollarda aracın beklediğimden iyi bir konforunda iyileşme var. Buna paralel olarak da yalıtımda da iyi çalışılmış. Yani 140 gibi hızlarda bile kabine abartılı bir ses gelmiyor. Hani bu aracı bir B segmenti, B SUV olarak konumlandırırsak bu açıdan çok çok iyi. C SUV olarak konumlandırırsak da segmentindeki hani birçok rakibinden daha iyi bir, az önce duyduğunuz zaten o duyduğunuz bir hani jant vuruntu sesiydi. Daha iyi bir yalıtımının olduğunu muhakkak belirtmeliyim arkadaşlar. Bu arada Volkswagen Travel Assist dediği yarı otonom sürüşü destekleyen donanımlar da bu otomobilde alınabiliyor istenirse. Adaptif hız sabitleme gayet güzel çalışıyor. Şerit asistanı da bir hayli temkinli. Yani şeritler başladığında böyle direksiyondan bayağı net müdahaleler görüyorsunuz. Bu haliyle hatta bu aralar Tesla'yı da kullanıyorum. Tesla'nın Model Y'si geldi teste. Ona daha yakın bir karakteristik hissettirdi bana. O da acayip temkinli biliyorsunuz. Onun gibi çalışan bir şerit asistanı bu yeni T-Roc'ta karşıma çıktı. Tabii bunların yanı sıra yine bu otomobildeki güzel noktalardan birisi Volkswagen grubunun diğer, mesela geçen ay Audi Q3'ü teste almıştık. Onda da bu donanımı görmüştük ama bunu ilk başlatan BMW'ydi. Diyelim ki sıkışık bir yere girdiniz, böyle dar sokaklara girdiniz. Geri çıkmanız gerekiyor. Manevra yapamıyorsunuz.
Geri gidiş asistanı var. 50 metreye kadar hatta size bir çalışma opsiyonu tanıyor. 50 metreye kadar girdin. Oradan direkt gaz frene sen basıyorsun. Direksiyonu kendisi ayarlıyor. Tabii çok hızlanmamak şartıyla. Hakikaten bu çok güzel bir donanım. Bu otomobilde de artık sunulmaya başlanmış. Bunların yanı sıra acil fren destek sistemi, geri manevra asistanı gibi, çapraz trafik uyarı asistanı gibi donanımlarda, güvenliği de ilgilendiren donanımlarda yeni T-Roc'la beraber arkadaşlar kullanılmaya başlanmış. Özetle sürüş kalitesi açısından eli biraz daha güçlenmiş bir T-Roc bizlerle. Tabii viraj falan yaptığınızda da izine gayet sadık. Ağabeyi Tiguan'dan biraz daha bu konuda istekli, biraz daha dinamik bir otomobil bizlerle. Aracın hani limitlerine geldiğinizde izine gayet sadık ve hani bir SUV standartları içinde yeterli diyebileceğimiz bir viraj kabiliyetinin olduğunu söyleyebilirim. Bu otomobilde de yine Volkswagen grubunun aslında uzun yıllardır aşina olduğumuz 1.5 TSI makinesi yer alıyor. 150 beygir gücünde 250 Nm tork değerine sahip. Küçük bir de elektrikli motoru buna entegre etmişler. Bu da çok düşük hızlı şehir içi sürüşlerde size biraz daha ekonomi açısından kolaylık sağlıyor bu motorda. Mesela gazdan ayağımı çektiğimde elektrikli motora geçiyor ya da çok düşük hızlarda böyle manevra falan yaparken elektrikli motoru kullanıyor. Bu sayede özellikle şehir içi sürüşlerde biraz daha tüketimi düşürmeniz mümkün olabiliyor. Ben yaklaşık 2-3 saattir bu otomobili kullanıyorum. Kapadokya civarında gördüğünüz gibi çok güzel bir atmosferdeyiz bu arada. Ne zaman gelsem Kapadokya'ya çok büyük bir keyif alıyorum buradan. Bu civarda yer alan takipçilerimiz de bize hep yazıyor geldiğimiz zaman. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlara da tekrardan selamlar olsun bu video vesilesiyle arkadaşlar. Bu 2-3 saatlik yaptığım sürüş boyunca yakaladığım karma test tüketim verisi 7,5-8 litreler bandında ama sağ ayağınızı gaz pedalında unutursanız zorlanmadan 9-10 litre bandına tüketimin arkadaşlar çıktığını görebiliyorsunuz. Makineyi biraz zorladığında üst devirlerde ses geliyor haliyle. Ama yalıtım gerçekten 120 gibi hızlara kadar gayet başarılı. Çok iyi absorbe etmişler. Şu A sütununun yoldan gelen sesi çok azalıyor içeriye. İşte duyuyorsunuz siz de 130-140'tan sonraki hızlarda ufaktan artık şu A sütunundan rüzgar sesi gelmeye başlıyor arkadaşlar. Tabii sürüş kalitesinin bu denli artmasının önemli sebeplerinden bir diğeri de, yani bu hem konforu destekliyor bu durum biliyorsunuz, hem de yol tutuşu destekliyor, daha da iyileştiriyor. Arka tarafında aracın bağımsız bir süspansiyon yapısı artık kullanılıyor olma durumu. Bu da bahsettiğim gibi hem konforu Hem de yol tutuşu biraz daha güçlendirmiş bu otomobilde. Peki gelelim en çok merak ettiğimiz noktaya. Yeni T-Roc'un fiyatı ne olacak? Alt tarafa bu konuyla alakalı sizlerin de yorumlarını mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Şu an aracın lansman dönemindeyiz. Önden böyle lansmanlar için gelen araçları biz test ediyoruz. Mart ayında sipariş açılacak yeni T-Roc ülkemizde ve o zaman fiyatı belli olacak, takdir edersiniz ki. Sizce takriben bir ay kaldı zaten. Fiyatı nerelerde olabilir ya da nerelerde olmalı? Yani kaç para olursa bu R-Line kostümlü yeni Volkswagen T-Roc'u tercih ediyor olursunuz arkadaşlar. Bununla da alakalı yorumlarınızı muhakkak aşağıya bekliyorum. Benim kişisel yorumum, şimdi mevcut modele baktığımızda 2.3 ila 2.6 milyon TL'ler aralığında fiyatları. Bunun fiyatları da ondan hadi şöyle bir 200-300 bin lira daha pahalı olsun. Biraz daha geliştiği için, yeni nesil bir otomobil olduğu için. Hani oralarda olursa iş yapar, acayip de sevilir. Ama 3 milyon TL bantlarının üzerine çıkarsa, hani bu segmentte yer alan bir otomobil için böyle bir rakam verilir mi? İşte o ciddi bir soru işareti. Tabii bunlar hep böyle bir öngörü. Şimdi bir ay sonra kurların ne olacağını bilemiyoruz. Altın, döviz, euro ne olacak? Hani onu bilemiyoruz. O yüzden bu konuda çok bir yorum da yapmak istemiyorum açıkçası. Şimdi böyle söyleriz. Kurlar uçar gider. Birçok rakibi de artık bu segmentteki birçok otomobilde 3 milyon TL'ler bandına gelir. Yukarıları çıkar. Haliyle bunun da fiyatları oralarda olur. O yüzden bu konuyla da alakalı açıkçası çok bir yorum yapmak istemiyorum. Ama muhakkak sizlerin yorumlarını aşağıya bekliyorum. Yani videonun yayına girdiği şu günde mesela kaç para olsa siz bu otomobili tercih ederdiniz? Alt tarafa muhakkak bununla alakalı yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu gibi başka videolarda, testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.